Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İftah aleyna ya Rab. Ve iz ferakna bikumul bahar dedi. Çok ince bir söz. Kur'an hepsi incedir. Ve iz ferakna lekumul bahar demiyor. Bak bikum bayı lekum arasındaki fark ne kadar? Değerli kardeşim, lekum deseydi diriler için olurdu. Diri, hazır Yahudiler. Bikum dedi, ba mana sebebiye, Arapçada derin bir bakış ölü ecdatlar için. Bak sizin dedeleriniz, ecdadınız, müttaki, Hz. Musa peşinde giden, vahyi yolunda gittiğinden dolayı bir sebebikum, onların yüzünden Allah denizi, Kulzum denizi parçaladı. Buyurun dedi Beni İsrail. Lekum deseydi bu manayı ifade etmezdi. Damgani diye bir alim var. Gadibtu li Zeyd, gadibtu yani min ecli Zeyd. Mesela gadibtu bi Zeyd demek ölüyken. Li Zeyd dediği anda diriyken. Vallahi bunu ancak belagatin ilmul logayı bilmeyle olur. Kur'an'ın bu derin tahlilleri Rabbim bizi talebe eylesin. Ama niçin bahar dedi? Bahar behare genişlik demektir. Bahar genişlik, vüsat. Rahb tersine oku. Genişlik. Harp geniş bir savaş demektir. Nasıl okursanız genişlik bu kavramda bulabilirsiniz ha. Değerli kardeşlerim, ferakna hafif dedi. Ferrakna demiyor. Su seyyaldır. Seyyal yani akıcı. Ferakna ile bu iş hafif ifade edildi. Ferrakna dese teşdid olur, sanki su zorla ayrıldı. Değil. Ferakna, ferraknadan daha olgun ve münasip bir kavramdır.
Bir de şu cümleyi unutma. Ferakna muhaffef umuri maneviyededir. Ferrakna umuri maddiyededir. Bir misal söyleyelim de geçeriz. Mesela evsa umuri manevidir. Ve vessa Kur'an umuri maddiyede kullanır. Tüm irs noktasında Kur'an vesayı mı evsayı mı hangisini kullanır? Vesayı kullanır. Bu inceliği bileceksin. Ve agrakna ale Firavun dedi de Firavun kendisi demedi. Zaten bu cürmü askerleri yaptı. Firavun sırf emir vermiştir. Dolayısıyla tağutların etbaı, tağutları kalemiyle, bedeniyle, silahıyla destekleyen aynı tağutlar kadar mücrimdir. Ali Firavun onun için söylüyor. Anadolu'da ne diyorlar? Cahil ve busata sözzeç. Efendim ben emir kuluyum, hiçbir şey mi? Adam bana öldür dedi. Ben de Dersim'de 100.000 insan öldürdüm. 100 sene evvel 100.000 insan öldürüldü. Onu öldüren askerler de mücrim değil midir? Tek başı mı mücrim? Hayır. Bu ayetten açıkça anlaşılır. Allah etbaı metbu'la beraber cehenneme gönderir. Ama birisi diyor ki neden denizde boğuldu Firavun? O incelik ne? Dikkat ederseniz Allah Celle Celaluhu Firavun'un hava atmasından bahseder. Milleti toplar, kibirlenerek, böbürlenerek Eleyse li mülkü Mısır dedi. Mülkü Mısır benim değil midir ey ahali? Ve hazihil enharu tecri min tahti. Alttaki akan ırmaklar, sular, denizler benim değil midir? Allah dedi neyle hava attın? Şu denizlerle öyle değil. Seni suyla boğacağım. Genelde Kur'an'da bir incelik daha söyleyeceğim. Hangi taği ve bağı neyle övünürse onunla cezalandırılmıştır.
Hud kavmi neyle cezalandırıldı hatırlıyorsunuz? Rüzgarla. Hevai nefse çok tabi oldular ya. Hevai nefse böbürlenerek, kibirlenerek Allah onları böyle cezalandırdı. Aynı rüzgar getirdi, onları öyle boğdurdu. İrem memleketi kumlar altında, 30 metre takriben kumun altında olduğunu Aden denizinin kenarında açıkça belgeler var. Ad kavmi ikidir. Adül Ula Aden denizinde Yemen'in San'a şehrin kenarında, deniz kenarında. Sonra ondan geldiler Semud, Mekke'ye yakın 700 kilometre. Oraya yerleştiler. Yine zulme başladılar. Salih aleyhisselam bir daha cezayı yediler. Yine hava geldi, hepsini yerle bir etti. Kum yok dediler, rahatlanırız. Hayır. Kısacası el ceza'u min cinsil amel. Neyle havalanırsan Allah onu senin başına musallat eder. Tarihte bunu görebilirsiniz. Mezopotamya'da Hazreti Nuh aleyhisselam tufanla olmuş. Büyük belalar Hazreti Nuh'a karşı geldiler. Allah tufan belasını Mezopotamya insanları üzerinde Tufan-ı Nuh diye cari eylemiştir. Değerli kardeşlerim, Ali Firavun deyip de geçme. Firavun'un askerleri, komutanları, generalları demektir. Ali Firavun. Bunlar Beni İsraillerin erkek çocuklarını kullandıkları gibi yok ediyorlardı. Hepsi değil, bir sene diri, bir sene öldürüyor. Şu anda da yapıyor öyle değil, manen öldürüyor, kullanıyor. Kadınlara hiç karışmadılar. Kadınlar hep dul kaldı, ermele. Sonra da Allah da aynen o cezayı onların başına getirdi. Siz Beni İsraillere ne yaptınız? Erkeklerini öldürdünüz, kadınları bıraktınız. Allah da erkeklerini Kulzum denizinde boğdurdu, kadınları dul kaldı.
Bu noktayı hissedebilir misiniz? İnşallah eski tağutların başına gelen şimdiki çağdaş tağutlar, zalimler, despotlar Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, bu mazlum yerlerde, Gazza'da, Filistin'de Rabbim aynı cezayı onların başına da getirecek. Kahhar ve Müntakim ismiyle onlardan bu mazlumların intikamını alacaktır. O mazlum da direnmeli, davasından vazgeçmemeli, yoldan da dökülmemeli. Evet, buraya kadar yeterli görüyor. Yarın inceliklere devam. İlim, Kur'an inceliklerini bilip ayetleri asra indirgeme doğru anlamaktır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.